İldenizler, Azerbaycan Atabeyleri. Azerbaycan'da Irak Selçukluları Devleti'ne tabi olarak kurulan Atabeyler sülalesi 1141-1225 sülaleye kurucusunun adıyla İldenizler denildiği gibi Azerbaycan Atabeyleri de denilmektedir. Kıpçak Türklerinden olan Şemseddin İldeniz, Irak Selçuklu Sultanı Mesud 1134-1152 Karabağ Arran valisi iken Gürcülere karşı başarılı savaşlar yaptı. Sultan da onu kardeşi ve selefi Sultan II. Tuğrul'un Dul Hanımı Mümine Hatun ile evlendirdi. İldeniz Sultan Mesud'un ölümüyle çıkan taht kavgalarına karıştı. Üvey oğlu Arslan Şah'ı tahta oturttu. 1161. Kendisi de Atabey unvanıyla hakimiyeti ele geçirdi. İldeniz'in ölümü üzerine yerine oğlu Nusrettin Cihan Pehlivan Atabey oldu. 1175. Arslan Şah'ın sultanlığı sembolik olarak devam etti. Cihan Pehlivan Arslan Şah'ın ölümü üzerine oğlu 3. Tuğrul'u tahta geçirdi. Fars, Huzistan, Musul, Ahlat ve Erzurum'da Sultan 3. Tuğrul adına hutbe okundu. Atabey Pehlivan Selahaddin Eyyubi karşısında Musul hakimiyetini elinden çıkardı. Cihan Pehlivan'ın ölümü üzerine kardeşi Kızıl Arslan Atabey oldu. Kızıl Arslan Sultan 3. Tuğrul'a karşı mücadele etti. Hatta bir ara 3. Tuğrul'u hapis ve kendi sultanlığını da ilan etti. Fakat 1191 yılında öldürüldü. Yerine çıkan Pehlivan'ın oğlu Kutluk İnanç Atabey oldu. Kardeşi Ebu Bekir ile Sultan Tuğrul'a karşı yaptığı saltanat mücadelesini Harzemşah Tekiş'in yardımıyla kazandı. Tuğrul'u bertaraf etti. Irak Selçuklu Devleti'nin yıkılmasından sonra Harzemşah Tekiş Kutluk İnanç'ı Cibal valisi tayin etti. Fakat Abbasi halifesi Nasır'la işbirliği yaparak Harzemşah yönetimindeki Hamedan'a saldırdı. 1195. Ancak bir sene sonra Harzemşahlar tarafından öldürüldü. Yerine kardeşi Ebu Bekir geçti. Kardeşi Özbek'le birlikte Harzemşahlara ve Gürcülere karşı mücadele etti. Meraga'yı aldıktan sonra öldü. 1210. Yerine geçen kardeşi Özbek Harzemşah Sultanı Muhammed'e tabi oldu. Moğollar Tebriz surları önünde görünmeleri üzerine fidye vererek kurtuldu. 1221. Moğolların ikinci gelişinde Özbek şehri terk etti. Halk fidye vererek Moğollarla anlaştı. 1222. Özbek Harzemşahlara yenildi. 1223. Moğollara 1224'te ağır bir haraç daha verdi. Harzemşahlı esirleri de Moğollara teslim etti. Celaleddin Harzemşah'a karşı Gürcülerle işbirliği yaptı. Harzemşah da gelip Tebriz'i aldı. 1225. Özbek Nahçıvan civarındaki Alıncak Kalesi'nde öldü. Yerine sağır ve dilsiz olan oğlu Kızılaslan Hamuş geçti. Hamuş Celaleddin Harzemşah'a giderek itaatini bildirdi. 1228. Alamut seferine katıldı. Bu seferden bir ay kadar sonra Kızılaslan'ın ölümüyle hanedan sona erdi. İldenizlerin saray çevresinde Nizami, Şirvanlı Hakani, Şirvanlı Feleki ve Kıvami gibi şairler yetişti. Atabey İldeniz Hamedan'da türbe ve medrese yaptırdı. Ebu Bekir alimleri severdi. Cami ve medrese inşa ettirdi. Atabey Özbek Tebriz'de bir köşk yaptırmıştı. Mümine Hatun adına Nahçıvan'da inşa edilen türbe bu hanedana ait mimari eserlerin en güzel örneklerinden biridir.